Evet, yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Bu video arkamda göremediğiniz üzere Cin Kitabı isimli filme ait. 18 Temmuz'da sinemalara girmiş bu film. Ben de kısmetse gidip izleyeceğim ama bir fragman üzerinden bir yorumlamasını yapalım. Ama öncelikle hep beraber fragmanı bir izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, şey kasiyerleri gibi konuştum öyle, Migros kasiyerleri oluyor ya. Leyla Gümüş kasaya lütfen. Böyle sonda bir tonlama böyle şey oluyor ya, lütfen.
Arkadaşlar, asırlardır saklı olan güya cinlerle saklı kitabın yerini sonunda bulduk ve almaya gidiyoruz.
Bu kitaba ulaşan her kim olursa olsun istediği her şeye ulaşıyormuş. Ama henüz hiç kimse bu kitaba ulaşamadı. Ama bana sorarsanız bu işten vazgeçin.
Çok güzel, sabah ezanıyla bitiyor. Sabah makamı. Çok çocukluğumdan beri korkarım. Bu çok uzun bir fragman değil. Kısa bir fragman. Bir başlayalım bakalım.
Arkadaşlar, asırlardır saklı olan güya cinlerle saklı kitabın yerini
Şimdi burada benim gözüme takılan, kulağıma takılan, asırlardır saklı olan, cinlerle saklı olan cümlesindeki iki tane saklı kelimesi.
Arkadaşlar, asırlardır saklı olan güya cinlerle saklı kitabın yerini sonunda bulduk ve
Yani cinlerle saklı olan, asırlardır saklı olan, asırlardır cinler tarafından saklanan mı? Yani demek istiyor. Asırlardır saklı olan, cinlerle saklı olan. Bir virgül tonlaması duysak,
Arkadaşlar, asırlardır saklı olan güya cinlerle saklı kitabın
güya cinlerle saklı olan, güya cinlerle saklı olan, asırlardır saklı olan, güya cinlerle saklı olan gibi.
yerini sonunda bulduk ve almaya gidiyoruz.
Oyuncuları tanımıyorum.
Bu kitaba ulaşan her kim olursa olsun istediği her şeye ulaşıyormuş. Ama henüz hiç kimse bu kitaba ulaşamadı.
Gördüğüm kadarıyla found footage hareketler var içinde filmin.
Ama bana sorarsanız Bu işten vazgeçin.
Şimdi bak, konsept güzel abi. Bu konsepti ben seviyorum. Oyunculuklar adına bu videoda fragmanda çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü çok bir şey yok. Ben yorumlamayayım diye mi kısa yaptınız 15-25 saniye fragmanı? Anlamadım. Şimdi çadırla bir yere kamp kurmuşlar ve bir şeyin peşine gidiyorlar. Bir bilinmezlik, bir tehlikenin, yani bir ifrit kitabı, cin kitabı gibi bir şey peşine gidiyorlar. Yani tehlikeli bir şeyin peşine gidiyorlar. Bunun verdiği gerilim çok hoş. Ben çok seviyorum bunu. Çadırla bir yere kamp atılmasını ve kamp atıldıktan sonra insanların başına bir şey gelmesini ve bunun found footage çekilmesini çok seviyorum. Ama kapı çalıyor. Ne diyorduk? Evet, böyle kamp yerlerine gidilmesi beni acayip abi hoşuma giden senaryolar. O yüzden seviyorum. Umarım böyle bir filmdir. Bilmiyorum. Sinemada gidip izleyeceğiz inşallah. Bir devam edelim. Bir şey yakalarsak konuşacağız. Yani bir şey yakalarsak konuşacağız dediğim bir şey yakalamak için bir şey yapmıyoruz. Yanlış anlama. Yani gözüme çarparsa. Şimdi arkadaki kitap muhtemelen bilgisayar yapması gibi durdurunca öyle gözüktü. Yani bir yapay zeka fotoğrafı gibi duruyor. Gerçekte olabilir bilmiyorum ama üzerindeki puntolar da el yazması için çok ufak, daktilo ile yazılmış gibi, bilmiyorum. Böyle bokta boncuk aramak gibi olmasın ama şimdi böyle durdurunca dikkatimi çekti. Şunu söylemek için durdurdum. Bu zınk zınk zınk, ben her videoda söylüyorum. Aksiyon filmi geçişlerini şu cin filmlerinin fragmanlarına koymayın aga. Sata sata di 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 diş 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 diş. Bu yakışmıyor abi bu. Bak bu rınk kın tın kın tın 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 zınk kın tın. Bu şey demek yani bir şey geliyor. Onun için yapıyorlar bunu. Yani bir şey bir yerden abartacağız yani, anladın mı? Gerek yok abi. Gerek yok. Yani senin malzemen, materyalin iyiyse sen çok ufak bir müzikle bile Insidious'ta var ya, dananan, Conjuring'de şey var ya, Music Box. Onun abi fragman. Anladın? Senin materyalin, color'ın, rengin, konun, filmin, çekimlerin, planların güzelse zaten o planlardan sağlam malzeme çıkar. Sen ufacık bir piyano bile koysan şunun üstüne millet altına eder yani. Bak, majör makyaj var bu filmde. O Allah'ın emri. Yani yakalayamam ama muhtemelen çok hızlı geçiyor. Allah. Yine beş köşeli yıldızlar var. Niye kullanıyoruz bunları bilmiyorum. Yine böyle majör makyajlı bir el geliyor. Bu neyin eli abi? Bu nasıl bir varlık böyle? Bu hamurdan ellerle geliyor böyle. Yani da bak daha yeni Nosferatu'yu konuştuk. Nosferatu'nun ellerine bir bakın abi. El yapacaksan öyle yap ya.
Ya tabii bunlar bütçe işi de yani buna tabii plastik makyaj yapmak bütçe işi, parmak yapmak şimdi ama yani o zaman da yapma abi. Bak. Yani arkadan gelip 6 köşeli pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6 köşeli yıldız. Satanik bir şeyler var yani. Bilmiyorum. Yani konusu gereği ben merak ettim ne olacağını. Ama yani bilmediğimiz oyuncular nasıl bir şey çıkar bilmiyorum. Hadi found footage çekilmiş. Found footage çekmek filmi çok zordur. Uğraştırır. O sebeple umarım gişeleri çok olur, bol olur. Verdikleri emeğin kat kat karşılığını alırlar. Herkese benim iyi niyet dileğim hep bu yani. Herkese. Yani beğenemediğim, kötü yorumlar yapmak zorunda olduğum filmler konusunda da iyi dileklerim bu. Yani çünkü sonuçta emek veriliyor abi. Bak biz burada şu anda 2,5-3 aydır Cahim'e ön hazırlık ön hazırlık da demeyelim. Ön hazırlığın da önünü çalışıyoruz. Canımız çıktı yani. Uyku düzenlerimiz böyle hallaç pamuğuna döndü. O sebeple bu işler kolay değil abi. Basit bir, bunun için konuşmuyorum, bu film için değil. Basit bir film bile çeksen onun argesi çok uzun ve yorucu. O yüzden umarım iyi bir şey yaparlar. Umarım güzel olur her şey. Sabah ezanıyla genelde kapatılıyor. Ben de kullanmıştım bir kısa filmde. Sabah ezanı zaten kendisi ürkütücü olmakla beraber benim çok sevdiğim bir ezandır. Ben sabah yatakta o ezanla kalktığımda böyle bazen uyanırım. O ezanla kalktığımda çocukken korkardım ama şimdi içime böyle bir huzur kaplıyor. Bir de bu kayıt, bu ezanın kaydı YouTube'da olan bir kayıt. Hocanın ismini hatırlayamayacağım şu an ama çok güzel bir kayıt. Yani çok güzel okumuş. Yüreğine sağlık, hocanın sesine sağlık. <clears throat> Durum böyle arkadaşlar. Bu haftanın yerli yorumlama videosu da bu olsun. Bunu izleyeceğiz hep beraber. Sonrasında tam videosunu yapacağız inşallah. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Her video söylüyoruz. Kanala abone olmak, yorum yapmak, beğenmek, bunların hepsi ücretsiz ve motivasyon kaynağı. Bir de ufak bakiyelere kanala katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz. Olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.